Kardeşlerim durun, durun. Şu an duyacağınız şey sizi şok edecek. Cebrail aleyhisselamın yaptığı bir hareket var ki, bunu duyan herkes hayrete düşüyor. Hazır mısınız? Çünkü bu gerçekten inanılmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde Sidretül Münteha'ya geldiğinde Cebrail aleyhisselam birden durdu. 600 kanatlı, gökleri dolduran, azamet sahibi o mübarek melek, orada bir parmak ucu bile ilerleyemeyeceğini söyledi. Peygamberimize dedi ki, Ya Resulallah, ben buradan öteye geçersem yanmış olurum. Düşünün ki, o kadar güçlü bir melek, dağları yerinden oynatabilecek, şehirleri alt üst edebilecek bir varlık, Allah'ın huzurunda o kadar aciz ki, bir adım daha atamıyor. İşte Allah'ın azameti budur kardeşlerim. En yüce melek bile kul olduğunu biliyor, sınırını biliyor, Rabbinin huzurunda edeple duruyor. Biz ise kendimizi ne zannediyoruz? Bu ne büyük bir ibrettir, ne büyük bir derstir bizim için. Eğer Cebrail aleyhisselam hakkında daha fazla mucizevi bilgi öğrenmek istiyorsanız, kanalımızda Vahiy Meleği Cebrail aleyhisselamın Görevi ve Yaratılışı başlıklı 19 dakikalık detaylı videomuz var. Oradan tüm detayları öğrenebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Kalb-i Can kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla İslami içerik sizlerle buluşsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.